Merhabalar, matematikten açı ölçüleri, üçgende açılar, genel değerlendirme sorularıyla karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız size ulaşacaktır. İsterseniz matematik açı ölçüleri, üçgende açılar, genel değerlendirme sorularımıza başlayalım. Bir önceki videomuzda açı nedir, açı çeşitleri, açı ölçüleri ve üçgende açılar konusunu anlatıp birkaç soru çözmüştük. Şimdi biraz daha kapsamlı, değişik soru tarzları hazırladım ve öncelikle sizlere soruları tek tek okumak istiyorum. Videonun altında link atacağız fakat belki indirme fırsatı olmayanlar olacaktır. O yüzden ben soruları tek tek size okuyup görmenizi sağlamak istiyorum. Ekranı durdurup soruları çözebilirsiniz. Daha sonra da soruların cevaplarını kontrol edebilirsiniz videodan. Birinci sorumuzda P L S açısının ölçüsü yüz derecedir. K L P açısının ölçüsü M L S açısının ölçüsüne eşit olduğuna göre K L P açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. İkinci sorumuzda saat yirmi otuzu gösterdiğinde akrep ile yelkovan arasındaki küçük açı hangisidir? Üçüncü sorumuzda A B D açısının ölçüsü D B E açısının üç katıdır. C B E açısının ölçüsü D B E açısının beş katıdır. C B E açısının ölçüsü kaç derecedir? Dördüncü sorumuz V Y Z açısının ölçüsü yüz elli beş derecedir. V Y K açısının ölçüsü seksen beş derecedir. Z Y M açısının ölçüsü otuz derecedir. Buna göre K Y M açısının ölçüsünü bulun diyor. Beşinci sorumuzda yandaki üçgende A B C açısının ölçüsü yüz on derecedir. B A C açısının ölçüsü B C A açısına eşit olduğuna göre B A C açısı kaç derecedir diyor. Altıncı sorumuzda yandaki üçgende T K'nın kenar uzunluğu T R kenar uzunluğuna eşittir. K açısının ölçüsü elli yedi derece ise T açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Yedinci sorumuzda yandaki üçgende B açısının ölçüsü yüz sekiz derecedir. A B kenarının uzunluğu B C kenarının uzunluğuna eşit ise A açısı kaç derecedir? Sekizinci sorumuzda D E F üçgeni eşkenar bir üçgendir. Buna göre G açısının ölçüsü kaç derecedir? Dokuzuncu sorumuzda ölçüleri birbirinden farklı üç geniş açının toplamı iki yüz yetmiş dokuz derece ise bu açıların en büyüğü en çok kaç olabilir? Onuncu sorumuzda S R T açısının ölçüsü kırk beş derece ve P R K açısının ölçüsü en büyük dar açının ölçüsüne eşitse K R T açısının ölçüsü kaç derecedir? Evet, şimdi isterseniz çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuzda bir doğru açımız var. Burası yüz derece olarak verilmiş ve bize ne demiş? K L P açısının ölçüsü M L S açısının ölçüsüne eşittir. K L P açısının ölçüsü yani şurası M L S açısının yani M L S şuraya eşitmiş. Öyleyse ben buraya bir harf vereyim. A diyeyim. Şu açı A ise Şu açı da A. Çünkü birbirine eşit. Yani yirmi ise o da yirmi, otuz ise o da otuz. Şimdi çocuklar yüz artı iki tane A neye eşittir? Doğru açıya, yani yüz seksen dereceye. Öyleyse hemen yazıyorum. yüz artı iki A eşittir yüz seksen derece, yani doğru açı. Şurası tamamı yüz seksen derece. yüz derece ile iki A'nın toplamı nereye eşit oluyor? yüz seksen dereceye eşit oluyor. Öyleyse ben şu yüz seksen derecenin içinden şu yüz dereceyi çıkardığımda geriye ne kalacaktır? iki A kalacaktır. Öyleyse iki A eşittir yüz seksen eksi yüzden iki A neye eşittir? seksene eşittir. Buradan A'yı nasıl bulurum? sekseni ikiye bölerim. A eşittir seksen bölü iki, o da nedir? kırk derecedir. Peki K L P açısını soruyordu. Yani şurayı A'yı bulduk. Yani nedir? kırk derecedir. Yani şu da kırk, bu da kırk. Bize burayı sorduğu için burayı da sorsa kırk, burayı da sorsa kırk, zaten birbirine eşit. Yani birinci sorumuzun cevabı nedir? C seçeneğidir. İkinci sorumuzda saat yirmi otuzu gösterdiğinde akrep ile yelkovan arasındaki küçük açı hangisidir? yirmi otuz nedir çocuklar? Akşam sekiz buçuk. Şimdi şöyle bir saat çiziyorum ben hemen. Saatimin üzerinde saat sekiz buçuğu gösteriyorum. Bakın sekiz buçuk olduğunda şu şekilde olacaktır. sekizi biraz geçecek. Ve şu şekilde akrebim şurası, yelkovanım ne olacak? Altının üzerinde olacak. sekiz buçuk. Gördüğünüz gibi burada eğer dokuz üzerinde olsaydı burası dik açı olurdu. Fakat şu anda nedir? Dik açıdan daha küçük. Yani şu şekilde olsaydı dik açı olacaktı çocuklar. Bakın şu şekilde olsaydı dik açı olacaktı. Fakat bu nedir? Dik açıdan daha küçük, yani dar açı. Burada bize dikkat etmemiz gereken, bakın şurada da bir açı oluşuyor çocuklar. Bakın şurada da bir açı var. Bir şurada var, bir de şurada var. Bize küçük olan açıyı soruyor. Yani şuradaki dar açıyı soruyor. Yani bizim cevabımız ne olacaktır? Dar açı olacaktır. Üçüncü sorumuza gelecek olursak hemen soruyu çok dikkatli bir şekilde okuyoruz. Çünkü soru bize çözmemiz için gerekli ipuçlarını verecek. Çünkü gördüğünüz gibi hiçbir şey yazmıyor üzerinde. Biz yerleştireceğiz şimdi. Evet, A B D açısının ölçüsü, hemen bulayım A B D'yi. A B D. A B D açısının ölçüsü D B E açısının üç katıdır. Bakın D B E şurası. Şu açı şu açının üç katıymış. Öyleyse ben buraya A dersem burası ne olur? üç A olur. Çünkü üç katı. Yani bu on ise bu otuz. Bu yirmi ise bu altmış. üç katı. Buraya A dersem burası ne olacaktır? üç A. Çünkü üç katı diyor. C B E açısının ölçüsü. C B E açısının ölçüsü de yine bu D B E'nin beş katıymış. Yani burası da ne olacaktır o zaman? beş A.
beş katı olduğuna göre beş A. Bize şimdi neyi soruyor? C B E açısının ölçüsü. C B E yani şuradaki beş A'yı soruyor bize. Bunu bulun diyor. Peki çocuklar dikkat ederseniz şurada ne var? Bir doğru açı var. Doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen derece. Peki kaç tane A var burada? üç A var. Bir tane daha var. dört A. beş tane daha var. Ne oldu? dokuz A oldu. Yani üç A artı A artı beş A eşittir yüz seksen. Buradan dokuz A eşittir yüz seksen. A'yı nasıl bulurum? yüz sekseni dokuza bölerim. yüz seksen bölü dokuz. birde dokuz yok. on sekizde dokuz iki kez. iki kere dokuz on sekiz. sıfırda dokuz yok. bir sıfır attım. Demek ki çocuklar A neymiş? yirmi. A eşittir yirmi. Peki bana neyi soruyor? beş A'yı, yani şuradaki açının ölçüsünü. Öyleyse beş A eşittir beş kere yirmi yani yüz derece olur. Benim cevabım nedir? yüz derecedir. Dördüncü sorumuzda ise V Y Z açısının ölçüsünü vermiş. Bakın V Y Z. Şu açının ölçüsü, bakın şurası V Y Z yani şu açı. Şu açının hepsi ne kadarmış çocuklar? yüz elli beş dereceymiş. yüz elli beş derece. Şuradan şuraya kadar neymiş? yüz elli beş derece. V Y K açısı seksen beş derece. Z Y M açısı otuz derece vermiş. Bizden şuradaki K Y M açısını istiyor. Bakın K Y M açısı yani şurayı istiyor bizden çocuklar. Peki şuranın hepsi yüz elli beş ise seksen beş ile otuzu yüz elli beşin içinden attığımda ne kalacaktır? Burası kalacaktır. Öyleyse seksen beş ile otuzu toplayıp yüz elli beşten çıkardığımda geriye şuradaki açı kalacaktır. Hemen seksen beş ile otuzu toplayalım. yüz on beş ve yüz on beşi yüz elli beşten çıkardığımızda buradaki açıyı bulmuş olacağız. yüz elli beş eksi yüz on beş nedir? kırk derecedir. Yani cevabımız A seçeneği. Evet, şuradaki açımız kırk dereceymiş. Sağlamasını da yapabiliriz. otuz, kırk daha yetmiş, seksen beş daha yüz elli beş gördüğünüz gibi. Beşinci sorumuzda ise soruyu çok dikkatli okuyalım. Yandaki üçgende A B C açısının ölçüsü yüz on derecedir. Bakın çocuklar A B C yani şu açı yüz on dereceymiş. Ve B A C açısının ölçüsü B C A açısının ölçüsüne eşitmiş. B A C açısının ölçüsü B C A açısının ölçüsüne eşitmiş. Yani şu Şuna eşitmiş çocuklar. B A C'yi soruyor. Yani şuradaki açıyı soruyor bize. Şimdi burada şunu hatırlayacağız. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi öyleyse bu buna eşitse buna A, buna da A diyeyim. Öyleyse ne olacaktır? yüz on artı iki A eşittir yüz seksen derece. Buradan yüz seksenin içinden bu yüz onu attığımız zaman şu iki A kalacaktır geriye. Öyleyse iki A eşittir yüz seksen eksi yüz on. Buradan iki A eşittir yetmiş derece. Öyleyse A'yı nasıl buluruz? yetmişi ikiye böleriz. A eşittir yetmiş bölü iki. Hemen yetmişi ikiye bölelim. yedide iki üç kez, üç kere iki altı, yediden altı çıktı bir, sıfır aldık. onda iki beş kere, beş kere iki on. Demek ki A nedir? otuz beş derecedir. Yani şuradaki sorulan açı otuz beş derecedir. Altıncı sorumuzda ise yandaki üçgende T K kenarının uzunluğu, T K kenarının uzunluğu T R kenarının uzunluğuna eşittir. T R kenarının uzunluğuna eşittir. Yani şu kenar şu kenara eşitmiş. K açısının ölçüsü elli yedi dereceymiş. Şurası elli yedi dereceymiş. Çocuklar burada şunu bilmek önemli. İkizkenar üçgende birbirine eşit olan kenarlara ait olan açılar birbirine eşittir. Yani burası elli yedi ise burası da ne olacaktır? elli yedi derece olacaktır. Bu bir kural. İkizkenar üçgende iki kenar uzunluğu eşit olan üçgende o iki kenara, o eşit olan iki kenara ait olan açılar birbirine eşittir. Bu bilgiyi bilmeden bu soruyu çözemeyiz. Her zaman söylediğim gibi bilirseniz her şey kolay. Bilmezseniz her şey zor. Şimdi çocuklar gördüğünüz gibi iki tane elli yedi var. Bir de bize sorulan T açısı var. Şimdi çocuklar şu T açısı şurası ve şurası toplamı ne olacaktır? yüz seksen derece. Bu bir kural. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi öyleyse şuna A diyeyim. A artı elli yedi artı elli yedi eşittir yüz seksen. Öyleyse A artı elli yedi ile elli yediyi hemen toplayalım. yedi yedi daha on dört, on dördün dördü elde var bir, beş beş daha on bir de elde on bir. A artı yüz on dört eşittir yüz seksen. Yani ne yaptık? iki elli yediyi toplayıp yazdık. A artı yüz on dört yüz seksene eşitmiş. Öyleyse ben yüz seksenin içinden şu iki tane elli yediyi attığımda ne kalacaktır? A kalacaktır. Yani A eşittir yüz seksen eksi yüz on dört. Hemen yüz seksenden yüz on dördü çıkartalım ve cevabı bulalım. Sıfırdan dört çıkmaz. ondan dört çıktı altı, yediden bir çıktı altı. Cevabımız altmış altı derecedir.
Yedinci sorumuza gelecek olursak, yandaki üçgende B açısının ölçüsü yüz sekiz derecedir. A B kenarının uzunluğu B C kenarının uzunluğuna eşit ise A açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi B açısının ölçüsü yüz sekiz dereceymiş. B açısı şurası yüz sekiz dereceymiş çocuklar. Ve A B kenarının uzunluğu B C kenarının uzunluğuna eşitmiş. A B kenarının uzunluğu B C kenarının uzunluğuna eşitmiş. Yine burada bir ikizkenar üçgen söz konusu ve şu kenarla şu kenar eşit olduğuna göre şu açıyla şu açıda ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bakın buna ait olan açı ve buna ait olan açı birbirine eşit olacaktır. Öyleyse buna A dersem buna da A derim. Demek ki çocuklar yüz sekiz artı iki A yüz seksene eşit olacaktır. yüz sekiz artı iki A eşittir yüz seksen. Buradan iki A eşittir yüz seksen eksi yüz sekiz. Hemen yüz seksenden yüz sekizi çıkaralım. yüz seksenden yüz sekizi çıkaralım. sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz çıktı iki, yediyi aşağıya aldık. yetmiş iki derece. iki A eşittir yetmiş iki derece. Öyleyse A'yı nasıl buluruz? yetmiş ikiyi ikiye böleriz. yedide iki üç kez, üç kere iki altı, çıkardık bir, ikiyi aldık. on ikide iki altı kez, altı kere iki on iki. Evet, cevabımız otuz altı derece, yani A şıkkıdır. Evet, buradan A eşittir otuz altı. Sekizinci sorumuza gelecek olursak, sekizinci sorumuz bize diyor ki D E F eşkenar bir üçgendir. D E F eşkenar bir üçgendir. Çocuklar şuradaki ifade bize çok şey anlatıyor. Çünkü eşkenar üçgende bütün açılar birbirine eşittir ve her bir açı altmış derecedir. Eşkenar üçgenin özelliği bütün açılarının ölçüleri altmış derecedir. Yani şu D E F eşkenar üçgen olduğuna göre şu açı, şu açı ve şu açı birbirine eşittir ve üçünün de ölçüleri altmış derecedir. Çünkü üç tane altmış ne olacaktır çocuklar? yüz seksen olacaktır. Eşkenar üçgenin özelliği, yani şu kenar, şu kenar ve şu kenar eşit ise açıların her biri altmış derece olacaktır. Bu da bir kural. Şimdi çocuklar dikkat edelim. Biz nereyi bulmamız gerekiyor? Bakın buradaki altmış belli. Şuradaki açıyı bulacağız ve daha sonra soru işareti olan yere ulaşmaya çalışacağız. Şimdi çocuklar şurasının toplamı altmış derece ise şu yirmiyi altmışın içinden atarsam nereyi bulurum? Burayı bulurum. Şimdi altmışın içinden yirmiyi çıkaracağım ve şu açıyı bulacağım.
altmıştan yirmi çıkarsak ne kalır? kırk derece kalır. Yani şuradaki açı nedir? kırk derecedir. Çünkü bunun toplamı altmış derece olmak zorunda. Çünkü üçgenimiz bir eşkenar üçgen. Şimdi şurayı bulduk, kırk derece. Şurası da altmış derece. Şimdi çocuklar şu üçgenin, şuradaki üçgenin iç açıları toplamı ne olmalı? yüz seksen derece. Bakın altmış, kırk artı soru işareti yüz seksen olmalı. altmış artı kırk artı soru işareti eşittir yüz seksen derece. Buradan bu altmış ile kırkı yüz seksenin içinden attığımda geriye soru işareti kalacaktır. Yani şurası nedir? yüz artı soru işareti eşittir yüz seksen. Buradan soru işareti eşittir yüz seksen eksi yüzden seksen derecedir. Yani cevap C seçeneği. Dokuzuncu sorumuzda ise soruyu çok dikkatli okumamız gerekiyor dokuzuncu soruda. Ölçüleri birbirinden farklı üç geniş açının toplamı iki yüz yetmiş dokuz derece ise bu açıların en büyüğü en çok kaç olabilir? Çocuklar şimdi üç tane geniş açı var ve bu geniş açıların toplamı iki yüz yetmiş dokuz derece. Peki biz bu açıların en büyüğünün en çok kaç olabileceğini bulmak için ne yapmalıyız? Önce iki tane en küçük geniş açıyı toplamalıyız. Peki ne diyor? Ölçüleri birbirinden farklı, yani iki tane aynı olmayacak, birbirinden farklı olacak. Yani bir tanesi doksan bir ise bir tanesi ne olmalı? doksan iki, yani aynı olamaz. Şimdi çocuklar dikkat edelim, geniş açıda ne vardı? Dik açıdan bir fazla olmak zorundaydı. Yani geniş açı olabilmesi için dik açıdan en azından bir fazla olmalıydı. Çünkü doksan derece dik açı. doksan ile yüz seksen arasında, yani doksan birden başlayıp yüz yetmiş dokuz derecede dahil olmak üzere neydi? Geniş açıydı. Öyleyse en küçük geniş açı nedir? doksan bir derecedir. Peki en küçük geniş açı doksan bir ise bir fazlası nedir? doksan iki. Yani bizim elde edebileceğimiz en küçük geniş açılar doksan bir ve doksan iki. Bunlara bir diğer üçüncü açı eklendiği zaman ne olacakmış? iki yüz yetmiş dokuz derece olacakmış. Şimdi çocuklar dikkat edelim. Biz ne yaptık? En küçük olan iki tane geniş açıyı yazdık. Şimdi diğer açının en büyük değerine ulaşmış olacağız. Peki nasıl yapacağız? En küçük olan iki taneyi toplayıp iki yüz yetmiş dokuzun içinden attığımızda en büyüğünün en çok alabileceği değeri bulmuş olacağız. Hemen doksan bir ile doksan ikiyi toplayalım. iki bir daha üç, dokuz dokuz daha on sekiz. yüz seksen üç derece. iki yüz yetmiş dokuzun içinden bu yüz seksen üçü attığımız zaman geriye en büyük geniş açımızın alabileceği en büyük değeri bulmuş olacağız. iki yüz yetmiş dokuzdan yüz seksen üçü çıkaralım. dokuzdan üç çıktı altı, yediden sekiz çıkmaz. on yediden sekiz çıktı dokuz, doksan altı. Demek ki en büyük açımızın alabileceği en çok değer neymiş? doksan altı derece imiş.
onuncu ve son sorumuzda ise S R T açısının ölçüsü kırk beş derece. S R T açısının ölçüsü kırk beş derece ve P R K açısının ölçüsü en büyük dar açının ölçüsüne eşit. En büyük dar açı P R K açısının ölçüsü en büyük dar açının ölçüsüne eşitmiş. Şimdi dar açının özelliği neydi? doksan dereceden küçük olmalıydı. Peki dar açının alabileceği en büyük değer öyleyse nedir? doksan dereceden bir eksik olan seksen dokuz derecedir. Yani şu açı neymiş? seksen dokuz derece imiş. Evet. Şimdi bize neyi soruyor? K R T açısını. K R T şu açıyı soruyor. Peki çocuklar seksen dokuz, kırk beş ve K R T açısının toplamı ne olacaktır? yüz seksen derece olacaktır. Öyleyse seksen dokuz artı kırk beş artı şuraya A diyeyim artı A eşittir yüz seksen derece. Buradan A eşittir. Hemen seksen dokuz ile kırk beşi toplayalım. dokuz, beş daha on dört, on dördün dördü elde var bir, sekiz, dört daha on iki, bir de elde on üç, yüz otuz dört. yüz otuz dört artı A eşittir yüz seksen. Öyleyse A'yı nasıl bulacağım? yüz seksenden yüz otuz dördü çıkararak bulacağım. Hemen yüz seksenden yüz otuz dördü çıkaralım ve A'ya yani K R T açısının ölçüsüne ulaşalım. sıfırdan dört çıkmaz. ondan dört çıktı altı, yediden üç çıktı dört, birden bir çıktı sıfır. kırk altı derece. Yani benim aradığım cevap nedir? kırk altı derecedir. Evet çocuklar, açı ölçüleri, üçgende açılar, genel değerlendirme testimiz burada sona erdi. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.